Şu anda deprem oldu farz edelim. Ev halkı koşuyor kabinine. Şu anda kızım geldi, oturdu, emniyet kemerini takıyor.
İzmir'de 30 Ekim 2020'de meydana gelen depremde 115 kişi hayatını kaybetmişti. 6,6'lık deprem sonrası Bornova'da yaşayan iki çocuk ve 5 torun sahibi emekli elektrik teknisyeni Mustafa Tozan, depremde sığınak görevi görecek bir kabin üretti.
Deprem ünitemizi koyacak bir yerde sıkıntı çıkacak. Bunu televizyon ünitesine dönüştürdük. Bir yandan televizyon izlerken bir yandan da bizim deprem ünitemiz olsun. Her evde uzun boylu yer yok.
Tozan, bilgisayar ortamında yapılan statik hesaplara göre 66 tona kadar dayanıklı olduğu tespit edilen kabinin dışını ise TV ünitesi yaptı. Böylelikle en çok vakit geçirdikleri salona koyduğu kabini günlük olarak da kullanışlı hale getirdi.
Ev halkı doldu içerisinde emniyet kemerini taktı. Sandığımız içerisinde bizi 3 gün idare edebilecek yiyip içeceğimiz her türlü malzememiz var. 3 gün elektriğimizi idare edebilecek akü sistemimiz var. Şarj aleti, telefonumuzu şarj edebileceğiz. Sirenimiz var. Aç sirenin sesi bir duyalım. Tamam kızım, sese duyabiliyor muyuz? Duyduk. Şimdi burada bütün her türlü önlemimizi aldık, tedbirimizi aldık. 66 ton darbeye dayanıklı kabinimizin içine oturduk. Bundan sonrası Allah'ın takdiri, kurtarılmayı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
İzmir'de yaşanan 30 Ekim depreminden sonra hepimiz çok korkuyoruz tabii ki. Bu korku artık bizim maalesef gerçeğimiz oldu ve bununla yaşamaya başladık. Hem ben, hem çocuklarım, hem de annem çok aşırı tedirgin oluyoruz ve korktuğumuz için babam böyle bir proje geliştirdi. Tamamladıktan sonra da çok kendimizi güvende hissettik ve gerçekten çok hoşumuza gitti. Babamın gerçekten çok iyi bir iş başardığını düşünüyorum.
Deprem ünitemizin içerisinde deprem anında kullanabileceğimiz su, meyve suyu, bisküvi, çikolata, battaniye, bir çekiç, yangın tüpü, efendim istenirse bir oksijen tüpü.